Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, slime oynayacağız. E, şimdi şey e, e, arkadaşlar ben yeni oyuncaklar satın aldım. E, e, gelecek. E, daha gelmedi. Onların da e, Avengers oyuncakları. Onların da videosunu çekeceğim. Şimdi e, bir de ne vardı o zaman, bir şey diyecek miydim başka?
Yok.
Heh, hadi e, e, slime yarışması yapacağız arkadaşlar.
Dur.
Hamza sendeyiz.
Şimdi arkadaşlar Nu yazıyoruz.
Nu. Ay lan. İnşallah kapanmamıştır. Kapanmadı. Şansımız. Ya var gitti sonra. İnşallah kapanmamıştır. Kapanmadı. İnşallah bir daha olmaz ya. <laughs> Hamza yavaş yap, tamam. <laughs> Kap düşüyor. Hmm.
Yazdım.
Ya. O bir. Bu arada onda bitiyor arkadaşlar.
Evet. Şey arkadaşlar yenilen eşek gibi anlatacak.
Bir saat. Evet. Hem de birazcık işte. <laughs>
Sonra arkadaşlar bu bittikten sonra biraz sizin karşınızda oynayacağız.
Evet.
Böyle balon falan yapacağız slime'larla.
Arkadaşlar on turdan oluşuyor yarışmamız.
Arkadaşlar bir de slime'ın size yapışmadığını göstereyim. Bu.
Aynen. Bu.
Biz bunu hazır aldık.
Evet, hazır aldık.
Bak. Böyle yaptım mı? Şunu çıkarıyorum.
Şahane.
Krem sürmedim. Ama arkadaşlar sizin slime'larınız yapıyorsa mutlaka buralarınıza, parmak aralarınıza, şuralarınıza slime.
Krem.
Ay <laughs> krem sürün.
<laughs> Hamza slime ne alaka? Slime'ı neden sürsünler bunu? Buralarına buralarına. Ha, e, kalp. Hamza yavaş yavaş. Hamza yavaş, telefon düşecek.
Yaptım.
Ben de yaptım ama benimki berbat oldu.
<laughs> Fatih.
<laughs> Ne alaka?
<laughs>
Hadi arkadaşlar sıradaki. O iki ben sıfır.
Ha, yo evet. <laughs> Fatih.
<laughs> Şimdi göz çizelim. Ay göz yazalım. Göz yazıyorum, göz yazıyorum. Güzel gözüksün size. Küçük de yazsan olur Hamza. Hamza dur, hızlı yapma ki. Arkadaşlar devrilmesin. <laughs> Yani telefon.
Yazmak üzereyim. Hayır. Aksilikler aksilikler oldu. Ve yazmak üzereyim Hamza. Bitirmek üzereyim ben. Yazdım. Göz. Yazdım.
Ben çok boşluk yapmışım.
Durun. Arkadaşlar size de göstereyim göz yazımı. Bakın göz. Bakın şöyle yapıştırayım hatta. Bakın göz. Z biraz Z biraz kötü oldu ama gene de iyi olur.
Ben de şimdi yaptım.
Hadi ben kazandım çünkü ben ilk başta yaptım.
Tamam. iki bir yeniyorum.
İkile çıkarmaya gerek yok ya.
iki biri yeniyorum.
İki bir mi yeniyor? Tamam. Arkadaşlar durun şöyle yapayım da e, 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 belki kapak fotoğrafı bu olur.
Öyle olmuyor ki. Kapak fotoğrafı. Ha. Ha. Videonun kapak fotoğrafı.
Hı hı.
Arkadaşlar bizi izleyenlere çok teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada o Burak'ın kanalı. Benim de kanalım var.
Ama şu anda kullanılmıyor çünkü tablet falan bozuldu yani şu anda.
Evet. Bozuldu.
Ama yeni telefon olacak Hamza'nın.
Evet, telefonum olacak. Yani biri verecek.
Benim telefonum var da şu anda kanalım orada değil, kanalıma o, o telefonumu alacağım ama ama şu anda annemin telefonundan çekiyorum. Neyse hadi başla. Hadi. Başka ne çizelim? Ben bittim. Sen iki.
İki.
Fiş yazalım ama.
Ama zor ya.
Öyle fiş var. Gerçekten değil de. Ben yazarım da seni bilmem.
Tamam hadi yazalım.
Tamam. F küçük de yapabilirsin, büyük de fark etmiyor.
Ve nasıldı ya küçüğü?
Büyüğünü yazsana.
Tamam. Büyüğünü yazdım.
Şöyle yapıştırayım da arkadaşlarıma gösterebileyim rahatlıkla. Bitirdin mi? Benim az kaldı. Hatta bitti.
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 Hangisi? Aynı anda yapmadık mı? Aynı anda mı yaptık?
Aynı anda yaptık ama galiba.
Benimki daha güzel.
Evet. Onunki daha güzel.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. İyi de burada böyle. <laughs> İyi böyle yapıştırabilirsin ama. Şeyi de böyle yapıştırırsan.
Tamam. Hadi.
Bunları da göstereyim.
Üç bir. Burak herhalde bunda kapanmayacak.
Evet.
İnşallah. <laughs>
Aynen. Sıra.
Evet. E, sıra ne çizelim?
Sıra şimdi olsun.
Tablo e, arkadaşlar büyük slime olsaydı tablo yazardık da tablo yazacak kadar slime yok.
Ay. Yani.
Anca bu kadar.
Arkadaşlar kırtasiyede aldım biz bunu.
Aa, annem bir daha izin verirse e, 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 bu senin olur, yeni slime de benim olur. Daha rahat, daha büyük slime'larımız olur. Değil mi? Ama belki almaz annem. Neyse. Hadi bakalım. Şimdi ne yazalım?
Hı?
Şimdi ne yazalım?
Şimdi.
Ha, A yazalım A.
A mı?
Hı hı.
Tek A. Yazdım.
Yazdım. Aynı anda.
Kiminki daha güzel? Arkadaşlar sanki kiminki daha güzel?
Sanki benimki.
Evet.
Seninki mi benimki mi?
Sanki senin.
O zaman. İki iki.
Ha, ha, üç. Ben üçüm.
Ha, arkadaşlar durun ben şuradan peçetemi kullanayım. Hadi bakalım, bu benim slime'ım değil mi?
Evet.
Neden güldün lan sen daha demin?
Yendim ya. Ay sen yendin.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. Aa!
Arkadaşlar bu ara söylemiş miydik ki o eşek anırmayı falan? Söylemiştik.
Galiba söylememiştik arkadaşlar.
Ar-
Ka- kaybeden eşek, eşek gibi.
eşek gibi anıracak.
Evet. Ve arkadaşlar yeni oyuncaklarım alıyor. Ee, onları da söyledim.
Söyledim onu. Şey arkadaşlar ım,
Ee, şimdi şah çizelim.
ne çizelim?
Şah yazalım.
E, who, what?
Uhu, what?
Şah mı çizelim?
Evet. Şah. Küçük yazıyorsun değil mi Hamza?
Hı hı.
Hah yazdım.
Ya ne ara ya?
Ha ha bakın. Şah. H biraz kötü oldu ama Hamza'dan önce yazdım.
Slime'dan çabuk yazamıyoruz. Ama kalemle olsaydı ben yazardım.
<laughs> Evet. Kalemle çok kolay. Şimdi ne yapalım?
Arkadaşlar bu videoya on like gelirse kürdanla oynayacağız.
Evet, kürdan.
Kürdanla bir şeyler yapacağız. Slime'la hem de.
Arkadaşlar.
Hem kürdan hem slime. Düşünün abi.
Arkadaşlar bu arada ben biraz hastayım. Like'larınızla belki iyile iyileşebilirim.
İyileşebiliriz. Ama o yalan zaten. <laughs> Hasta doğru ama like'la iyileşmesi yalan.
Ama hastayım.
<coughs> Ben de hastayım. Kaç gündür okula gitmiyorum.
Okul. Ben bir gündür gitmiyorum.
<laughs>
Çünkü daha yeni hastayım. İnşallah korona değilimdir. Korona varsa çok kötü olur.
Yani.
Tamam hadi.
Hadi bakalım. Şimdi ne çizelim?
Geçelim.
Ne çizelim?
Ne yapalım?
Ne yap?
Burak yüzün gözükmüyor. Burak kediyi gösterdik mi bu, bu videoda? Hayır da.
Hayır ama gösteremeyiz ya.
Videonun sonunda gösterelim.
Tamam arkadaşlar. Videonun sonunda gösteririz.
Arkadaşlar bu arada kedimiz üçüncü kattan düştü. Ayağı kırıldı.
Evet. Ayağı kırık.
Ama artık biraz daha yürüyor.
İyileşti biraz.
İyileşti biraz daha.
Ama
Kendi kendine iyileşti.
evet. Ama annem de çok baktı ya.
Hı hı, kırılmıştı.
Pasta çizelim.
Eho.
Aa, aa, öyle değil. Pasta yapalım yani. Şeklini verelim.
Ha.
Ama bir e, üç katlı olacak.
Üç katlı yapamayız, slime'ımız yok. He. Yaptım.
Ama o zaman ben de yaptım. <laughs> Mumlarını koymamışız. Koyacaktım da normalde. Mumsuz mu yapıyoruz?
Tamam.
Koydum. Yaptım.
Ben de koydum.
Hatta mum değil de bu şey. Şeker.
Tamam işte. Kiminki daha güzel sence?
Benimki.
Evet.
Seninki daha çok erimişe benziyor. <laughs> Değil mi arkadaşlar?
Ha.
Onunki daha çok erimişe benziyor.
Arkadaşlar ama slime oynamak çok güzel ya.
Aynen ya. Arkadaşlar bu arada ben Rol diye bir kanal açacağım. Ay kanal açacağım diyorum. Seri başlatacağım.
Evet.
Bu rolde rol yapacağız. <laughs> Anlamadım.
Film gibi birazcık.
Film, film çekeceğiz. Ee, kısa film çekeceğiz. Ondan sonra ne diyeyim yani. Gerçek YouTuber efsaneleri çekeceğiz. Hani ben bu kanalımda yalan söylemiyorum ya.
Belki
Ee, e, o e, e, serimde e, e, rol yazacak ve ben normal YouTuber efsaneleri de çekeceğim. Yani orada YouTuber efsanesi varsa siz e, eğer e, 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 Video hemen adına bakın. Rol yazıyorsa orada demek ki söyleyebilirdir. Yani rol yapıyor zaten anlamında.
Şimdi yapış. Şimdi yapışmayacak.
Anladın mı? Rol yapıyor. Evet arkadaşlar yapıştı.
Aa, yapıştı biraz. Azıcık ama.
Ama zaten böyle oynamayız ki biz normalde.
Şey arkadaşlar, belki üzücü olaylar da çekeriz.
Daha iyi değil.
Bu sizden haberi olacak zaten. Kötü birisi olabilir.
Evet işte öyle maceralı şeyler çekerim ben normalde.
Aynen macera.
Şimdi yapalım.
Bilmem. Ne yapalım?
Kolye.
Yazalım mı? Yapalım mı?
Yapalım. Ama güzel bir şey olacak. Çok az kaldı.
Küçük olsa olur mu biraz?
Olur. Aa ben yaptım.
Oldu.
Benimki.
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 Ama benimki attığı için bak. Benim boncuğum var bak.
Benim de boncuğum var.
Benimki.
Benimki. Arkadaşlar yoruma yazın. Benim adım.
Hayır ama şimdi belirlememiz lazım Hamza. O yüzden benimki.
Arkadaşlar şekil yaptım. Bu neye benziyor? Yaya. Yay ve ok.
Evet ben.
Tamam.
Hamza ben. Ben puan aldım. Üç. Sen dört değilsin değil mi?
Üç üç. Hmm, ama yazık bana.
Pastada kim kazanmıştı? Ben kazanmıştım.
Sen.
Ben dördüm.
Hayır. Üç.
Pastada ben kazandım.
Üç.
Hamza pastada ben dört, üç oldum.
Hayır.
Evet.
İkiydin.
İkiydim işte. Pastayla üç oldum. Şimdikinde de dört oldum işte.
Hayır. Ben üçüm. Hmm, yazık bana.
Ama oyna.
Bana yazık, sana değil. Fatih.
<laughs> Fakir değil. Kardeş değiliz lan zaten. Daha çocuğuz. O zaman ikimiz de fakir oluruz. Şimdi ne yapalım? <laughs> Çok şeker oldu. Örümcek. Korktu.
Örümcek korktun mu?
Ne yapalım? Ama o slime'lı değil de oyun hamurlaydı.
Bilmem. Örümcek korktun mu?
Oh, ay ay. Ay. Ne güzel yaptım ben.
Arkadaşlar bir de slime rahatlatıyor şöyle.
Ama şu anda sesi yok. Hamza çekil çekil çekil. Paraşüt yapacağım.
Tamam. Paraşüt dediğimiz yani. Sonra ben yapayım.
Şu her, herkesin yaptığı şeydir arkadaş.
Balon gibi böyle.
Yani e, herkesin yaptığı birazcık değişiyor. Ak.
Arkadaşlar bu arada slime'ları birden çekerseniz kopar.
Hayır.
Ama yavaşça yaparsanız.
Uzar.
Bak. Ama böyle yaparsanız. Ah, beton.
Hayır.
Tamam.
Annem bizi öldürür.
Tamam. Şimdi. Ama ne yapalım?
Ne yapalım?
Dur ben seçeceğim.
Tamam.
Ben de paraşüt yapabilir miyim be?
Ben yapamadım ama yap hadi.
İnşallah telefona gelmez.
Kalp yapmış mıydım? B yapalım.
Bir dakika.
B yapalım sonra da H yapalım. Ben B, O, H. Çünkü ben Burak, O, H. Hamza. Ama e, ilk önce B çizecek o da bende.
Olmadı.
Sonra H çizecek o da bende.
Dur şişireceğim. Şişireceğim arkadaşlar. Şişirmeye çalışacağım.
Pipetimiz var arkadaşlar bizim onun için. Ama benimki içeride, onunki burada.
Aa, yırtılmış ama.
Haha.
Arkadaşlar pipetle şişirebiliyorsunuz ha. Slime
Biz şişirmeye çalışıyoruz ama olmuyor.
Arkadaşlar balkonda daha güzel şey yaparız paraşüt ama. Sonra balkona geçelim, bir paraşüt yapalım ikimiz de.
Hayır.
Bence.
Hayır.
Yapmayalım mı? Ama arkadaşlara yazık olur.
O zaman bu video on like gelirse Aa, on.
yirmi olsun.
yirmi daha.
Tamam. on.
on like gelirse onu da çekeceğim. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve
Arkadaşlar ama siz daha fazla atabilirsiniz isterseniz.
aynen. <laughs> Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar benim de bir kanalım var. Ama şu an yok. Tabletim bozuldu.
Senin tabletin değildi o.
Ama tamam, ikimizin tabletiydi. Tablet bozuldu, benim kanalım ondaydı. Bu annemin telefonu, ondan çekiyor. Buranın da kanalı kendi telefonunda yok şu anda.
Ee, kendi telefonumda e, kendi telefonum var ama şeyim yok. Kanalım onda değil.
Sonra yapacağız.
Tabii ki de a, a, abimin ve annemin eski telefonunu kullanıyorum. İki tane kaç şey benim iki telefonum var aslında.
Şu an çünkü
Şimdi abi, ama ikisini de abimle beraber kullanıyorum. Bir ben General Mobile alıyorum, abim Huawei alıyor. Bir ben Huawei alıyorum, abim General Mobile alıyor. Ben böyle, biz böyleyiz. Ama o telefon benim.
Ama asıl e, Canavar Mobile benimki. E, Huawei'ye e, P U B G yüklenmiyor.
Arkadaşlar.
Abim de P U B G oynarken benimkini alıyor.
Arkadaşlar bu arada benim de telefonum olacak yeni.
Evet.
Hediye verecekler. Babamın öğretmen arkadaşı.
Zaten e, şey
Bir yeni telefon almış.
zaten şey olacak.
Camı biraz çıkık ama çalışıyor. Babam yapacak onu.
Babam yapabilir onu zaten. E, bir şey değil mi arkadaşlar?
Babam yapıyor mu? Yapabiliyor mu?
E, zaten abim de yeni telefon almayı düşünüyor. Abim yeni telefon alınca Huawei'de Hamza'ya geçecek.
Yo, benim öğretmen arkadaşı verecek ya babamın. Yedek telefon olur bize.
Cem, e, şey mi? Huawei mi?
Evet.
Huawei mi yedek telefon olur yoksa Samsung mu?
Huawei. Huawei.
Huawei. Huawei. Oh, wow. Hadi hadi.
Ama hiç oynamazsak onunla bozulur gider.
Hadi Hamza ya, süre geçti artık.
Bakarız. Aa, aa tamam, ne yapalım, ne edelim, ne için?
Arkadaşlar maalesef artık çok konuştuğumuz için videonun sonuna gelmiş olalım. Ben dördüm. <laughs>
Hayır. Onda bitiyor.
Ama daha çok var Hamza, baksana. on dokuz dakika olmuş.
Tam beşte bitsin. Beşte bitsin.
Tamam.
Evet, son.
Tamam.
Sonra biraz oynayacağız zaten.
Ya oynamayız ya, baksana on dokuz dakika olmuş çünkü.
Tamam. Ya şurada bir paraşüt yaparız.
Tamam ya.
Paraşütümüzü yaparız balkonda. Tamam, ne yapalım, ne edelim?
Ee,
Nasıl yazalım?
kış yazalım.
Kış yazalım. Ama K biraz zor olabilir.
Aynen bana da öyle geliyor. Ay, az kaldı az kaldı az kaldı. Ee, noktasını da koydum mu bitti. Yazdım.
Hadi be.
Arkadaşlar ben kazandım.
Yapıştırarak ikimiz de gösterelim. Şimdi yaptım ben.
Ama ben bozdum ya.
Oh, tamam neyse. Ben de bozuldu.
Hadi bakalım. Paraşüt yapacağız.
<coughs> Arkadaşlar balkona geçiyoruz. Videoyu durduruyoruz. Geleceğiz.